Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle Cyber Fighters Premium adlı ücretli bir oyun oynuyoruz. Normal fiyatı sekiz lira, şu anda beleş. Bakalım serimize devam ediyoruz. Bu aslında bir dakika ya, buradan nasıl gideceğiz? Fight, heh, tamam. Stickman Legends diye bir oyun var. Onu oynadık. Ona çok benziyor. Hatta he, bildiğiniz o yani. Ama bu daha pahalı hatırladığım kadarıyla. Ve bir tık daha gelişmiş sanırım. Yani bilmiyorum ya. Oyunun ikincisi de olabilir. Ama iki yazardı muhtemelen ikincisi olsa. Doğru, saçmaladım. Baksanıza her şey aynı. Düşmanlar aynı. Ee, okçular aynı. Bakalım büyücüler var mı? Ücretsiz olan, normalde paralı olan ama ee, ücretsiz olan her oyunu çekiyorum abi. Konuşamadım bir an, duraksadım. Vardı bizim adam silahı var. Kılıçla dövüşüyor. Aferin. Yani ne diyeyim. Çok vurunca ateş ediyor da kılıçtan mı çıkıyor onu da anlamadım tam. üç yıldız almışım, güzel. Next diyelim. Diğer bölüme geçtik sanıyorum. Evet. Fight diyoruz. Dövüşelim tekrar. Cyber Fighters yazıyor zaten. Aynen, silah çıkarıyor, vuruyor abi. Peki buradan sevgili oyun yapımcılara bir şey söylemek istiyorum. Bekle. Şunları keseyim söyleyeceğim. Ulan madem silahımız var, biz niye kılıçla savaşıyoruz? Bak çok mantıklı geldi değil mi bir anda bak. Bir de bak şöyle zıpladım mı? Zıpla vur yaptım mı diğer oyunun aynısı. Artık kim kimden kopyala yapıştır yapmış orasını bilemem. Belki de aynı firmadır. Daha değişik gelişmişini çıkarmışlardır. Değişik hatlısını orasında. Çok bilmiyorum yani. Çok bakmadım, incelemedim yani. Direkt sıfır gördüm mü indiriyorum. Böyle fotoğrafına bakıyorum. Aa, he, hepsi aynı. Aa, kalkmayın lan. Heh. Vur, vur, vur ağzına. Şu an dejavu yaşıyorum ya. Bunların hepsini yapmıştım diyorum. Gerçekten dejavu. Fight diyelim tekrardan. Hop. Küçük küçük askerler geliyor. Vur bakalım. Deli gibi vur. Öldür. Oyunlar da ücretsiz olmuyor arkadaş. Başka oyun bulamadım. Bir tek bu var.
Koş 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 koş. Arka planı güzel bu arada, şehir var. Keşke oyunun hikayesi de olsa, ne bileyim yani. Mesela bunun öldürdüklerimiz robot olsa. Robotlardan kurtarsak dünyayı. Öyle bir hikaye olsa aslında hoş olurmuştu. Ama direkt yapmışlar atmışlar yani. Klasik vur parçala. Bak bu da geri kalkıyor. Kalkma lan. Yok, ben çok arada kaldım. Oyunda büyücü yok bu arada sanırım. Ya da ilerleyen bölümlerde çıkacak. Koş koş koş. Bizim karakter bu sefer daha şövalyeyi anımsatıyor. Next. Fight. Al bakalım. Bunlar çerez. Ha, bunlar da çerez. Hepsi çerez bunlar. Abi büyücüler geldi. Ha, bunlar adamın ağzına tükürüyor var ya. Ha, ölmüyorlar da. Kolay kolay. Döne döne vuruyorum, ölmüyor manyak. Onlar manyak, biz onlardan daha manyağız abi. Hop hop. Hop, büyücüler, büyücüler çok kötü götürüyor. Canı. Konuşamadım, kusura bakmayın. Şu portalları parçalıyor muyuz acaba? Kendileri mi parçalanıyor? Onu çok anlayamadım. Bir dakika, bir gideceğim. Yok, kendileri parçalanıyor. Oha hocam, biraz fazla oldu bu benim için. Vur. Parçala. Bu oyunları biraz daha güzel yapabilirlermiş işte. Normal fiyatını demiştim değil mi videonun başında? sekiz lira. Yani şunu da anlamadım. Bir önceki oynadığımız Stickman aynısıydı. O iki lira, bu sekiz lira. Ne fark var? Belki de bu daha çok yer kaplıyordur. Yani zararı vardır. Bir de bunda biraz hareketleri zor yapıyor. Nasıl yani Stickman Legends'te mesela bastığım gibi yapıyordu. Bunda sürekli basıyorum mesela, şu dönme hareketini zor yapıyor. iki üç kere basıyorum yapana kadar. Bazen tekte yapıyor. Hop.
Lan bir kişiyle baş edemiyorsunuz ha. Hop, hop, bir sana bir sana bir sana bir sana. Bu arada oyuna konsantre oluyorum, konuşmuyorum. Kusura bakmayın. Boss geldi yalnız. Onu hiç <laughs> görmedim. Takmadım. Dedim bu niye bu kadar büyük bir anda görünce. Kalkma lan yerden. Ka- oğlum ölsene oğlum. Ölsene lan. Öl lan. Bu, bu iyi vur ya. Dur bakayım bir vursun. Vur bakalım. Oh iyi vuruyor ha. dört dört vuruyor. Çok iyi vurmuyor ama yine de canı fazla olduğu için öldürebilir. Heh, bir vuruş. Ne oldu, öldürür müsün? Haydi haydi artistlik yapıyorsun. Bak. Al sana. Önümde eğilip özür dileyeceğine artistlik yapıyorsun ya. Ne oluyor? Devam mı ediyor? Yok, etmemesi lazım ha. Evet, reklamları yetmiş dokuz liraya karakter almak ister misiniz? Yani yetmiş dokuz lira bir karaktere fazla. Çıkabilir miyiz abi? Hı. Tamam, devam edelim. Oyunun fiyatı sekiz lira, diyor ki yetmiş dokuz liraya karakter var. Saçma. Hop. Hadi bakalım. Araba yine boss gelsin de kesek ya, bunlar çıtır çerez. Bunlar daha bebe. Koş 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 koş. Aha geldi bu kalkanlı ayılar. Hoppala. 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 Bak. Al bakayım. Abi silah var. Biz niye kılıçla savaşıyoruz? Ben anlamadım ya. Al silahı, çat çat vur hepsini ya. Heh, geldi yine. Geldi yine. Başımın belaları, belaları. Bak konuşamıyorum. Niye konuşamıyorum? Ama çok toplandılar bunlar ha. Öl. Siz biraz ölün. Çok kalabalık oldu orası. Lan yine mi kalktın? Ne oldu? Ha, öldürdük. Ben de öldük sandım bir anda öyle donunca. Küçük şeyde. Bir tane daha oynayalım hadi. dokuz on dakika olsun minimum.
Hep şu ya, o fight'ın yanındakine basıyorum. Yanlış şeye basıyorum. Bu arada bu ne lan, tövbe estağfurullah. Az öncekinin gelişmişi. Az önceki savunma da yapıyordu. Vururken bu Allah Allah deyip dalıyor direkt iki tane kılıçla. Bu arada havada dönerken çok iyi gözükmüyor mu? Beyblade gibi. Şöyle bir uçalım abi. Aha. Abo çok vur, çok vuruyorlar diyecektim. Yok lan, vuramıyorlarmış. Ama iyi vurdular yine yani. Ama can galiba combo yapınca, yani üst üste öldürünce can fulleniyor gibi bir şey. Bir, bir yerde can doluyor ama nerede doluyor anlamıyorum. Gelin lan, hiç havaya mavaya da zıplamıyorum. Aranızda kalacağım. Bakayım çıkabileceğim mi? Abo çok yiyorlar lan canım. Ama bunlar niye ölmüyor? Yeter lan. Ben yanlış tarafa mı vuruyormuşum? Göremiyorum. Siyah, simsiyahlar ya. Hiç göremiyorum. Öyle random vuruyorum. Hadi bir tane daha oynayak. on bir dakika. Güzel aslında, sevdim. Yani bu sanki bana bir tık daha zor gibi geldi yani. Bilmiyorum. Al bakalım. Hoppala. Hoppala. Şöyle şunları da toplayak da lazım olur. Bu arada bu oyunların ikincisi gelmeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü telefonda yer kalmadı yükleye yükleye. Ben bir videomda belki ikincisi gelir demiştim ama maalesef. Telefon uyarı veriyor artık yani. O kadar fazla var ki. Koş bakalım, zıpla. Acaba şu ileri giderken vurursak ne olur? Deneyelim. Üf. Şöyle üçüne bir basarsak ne olur? Yok, olmuyor, o kadar değil. <laughs> Üçüne bir bastım az önce. Vurun lan, vurun. Abo vurmayın lan. Can yokmuş. Oyun oynuyorum ben de oyunun içinde. Abo öleceğim. Lan bırakın lan beni. Aa, öldüm. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Öldün artık. Heh. On canım var. Devam ediyor bir de. Allah, kesin öldüm ben, gitmesek mi? Aa, bitti lan, tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Yani diğerinin aynısı gibiydi ama bir tık daha gelişmiş gibi. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay, hoşça kalın.